Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina. Sallu ala tabibi kulubuna ve nebiyyina Muhammed. Allah. Sallu ala şefii zunubuna ve nebiyyina Muhammed. Allahümme salli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul uqdete min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allamteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhiqni bis salihin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul inni umirtu en a'budallaha muhlisan lehu'd-din. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem: El-ihsanu en ta'budallaha keenneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yarak. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Aziz kardeşlerim, bugünkü vaaz konumuz ibadet kavramının kapsamıdır. İbadet kavramı, kelime anlamı itaat etmek, boyun eğmek, tapmak, kulluk etmek, küçüklüğünü kabul etmek demektir. Şer'i anlamı ise Allah'ın sevdiği, emrettiği, kabul ettiği, razı olduğu bütün gizli açık amel ve sözlerden ibarettir. Bunlardan bazıları iman, İslam, ihsan, dua etmek, korkmak, ümit etmek, tefekkür etmek, ummak, gönülden saygı duymak, yönelmek, yardım istemek, sığınmak, yardımına çağırmak, kurban kesmek, adak adamak, ilahi olarak yalnızca Allahu Teala'yı tanımak, Allah'ın hükmüne teslimiyet göstermek, Allah için sevip ve Allah için buğz etmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek, tövbe ve istiğfar vesairedir.
İbadet, niyete bağlı olarak yapılmasında sevap olan, Cenab-ı Hakk'ın Hakka yakınlığı ifade eden ve özel bir şekilde yapılan taat ve fiillerden ibarettir. Bu bizi yoktan var eden ve bize sayısızca nimetler bahşeden Yüce Allah'ı tazim amacı güdülen bir kulluk görevidir. Evet, gerçekten biz Allahu Teala'ya ne kadar çok ibadet edersek, ne kadar çok tövbe istiğfar edersek yine de azdır. Sadece Allahu Teala bize bahşeden bu sağlık için yıllarca dahi ibadet edersek, tövbe istiğfar edersek yine de azdır. Bu itibarla ibadet kavramı oldukça geniş bir manaya haizdir. Kesinlikle pek çok kimsenin zannettiği gibi ibadet sadece namaz kılmak, rükû ve secde yapmak, zekat vermek gibi ibadetlerle sınırlandırılamaz. Nice kimseler vardır ki şuursuzca yaptıkları çeşitli ibadet şekilleri ile Allah'tan başkasına ibadet ederek şirke düşmektedirler. Ki Allahu Teala da şirk üzere ölen bir kimseye asla mağfiret etmeyecektir. Allah korusun, eğer biz ibadetlerimizi yaparsak, Allah'tan başkasını da ibadetlerimize ortak kılarsak o zaman sonumuz hüsran olur. Yaptığımız ibadetin bir faydası kalmaz artık. Bunun hakkında Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah la yaghfiru en yushraka bihi ve yaghfiru ma dune zalika limen yasha. Allah kendisine ortak koşulmasını asla bağışlamaz. Bunlardan başkasını dilediği kimseyi bağışlar. Yani bundan anlıyoruz ki Allah korusun eğer ibadetlerimize şirki bulaştırıyorsak sonumuz hüsrandır ve Allahu Teala bizi affetmeyeceğinin farkına varmalıyız. Bundan dolayıdır ki ateşten kurtulmak için ve cennete girmek isteyen bir kimse bütünüyle Allah'ı birleyebilmesi için ibadetin ne anlama geldiğini ve ibadet çeşitlerini çok iyi bilmesi gerekir. Kime ibadet ettiğini, niçin ibadet ettiğini, ibadetin faydasının neler olduğunu çok iyi bilmesi gerekir. Nitekim Muaz bin Cebel radıyallahu anh'ın hadisinde geçtiği gibi üzere insanların Allah'ı birleyerek sadece ona ibadet etmeleri Allah'ın kulları üzerindeki hakkıdır.
Ve insanlar bu hususu hakkıyla eda ettikleri takdirde insanların da Cenab-ı Hakk'ın üzerindeki olan hakkı odur ki Allahu Teala da onları cennetine girdirmesidir. Evet, Allahu Teala'nın nasıl insanların üzerinde hakkı var ise insanların da Allahu Teala'nın üzerinde hakkı vardır ve Allahu Teala bunu kendine vacip kılmıştır. Eğer ihlaslı bir şekilde, samimi bir şekilde iman eden bir mümin sırf Allah rızası için ibadet ederse Allahu Teala da üzerine vacip kılıyor ki o kulunu cennetine girdirmesidir. Sahih ibadetin nitelikleri vardır. Sahih ibadetin nitelikleri Allahu Teala'nın bizden talep ettiği şekilde olabilmesi için de sevgi, korku ve Allah'ın rahmetini umut ederek yapılan ibadettir. Bu üçü bir arada ve aynı anda olunması gerekir. Bir, Allahu Teala'yı sevdiğimizden dolayı ibadet ederiz. Evet, gerçekten iman eden insanlar sırf Allah'ı severek, Allah'ın sevgisini kazanmak için ibadet ederler. Allahu Teala da onların hakkında Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا اَشَدُّ حُبَّ لِلّٰهِ. İman edenlerin Allah'a sevgisi daha güçlüdür. Allah'a hakkıyla iman eden bir mümin, bir kul Allah'ın sevgisini hiçbir şeyle değiştirmez. Dünyaları dahi verseler Allah'ın sevgisini vermez ve Allah'ın sevgisini değiştirmez. Aynı şekilde biz Allahu Teala'nın azabından, cehenneminden korkarak ibadet ederiz. Allahu Teala da bunun için sırf Allahu Teala'nın azabından, cehenneminden korktukları için ibadet edenlerin hakkında Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. فَلَا تَخَافُوهُمْ وَخَافُونِ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Evet, eğer gerçek manada iman etmiş kimseler iseniz onlardan korkmayın, benden korkun, bana ibadet edin. Biz eğer ibadet ediyorsak ibadetlerimiz sırf Allah rızası için olması gerekir. Diğer insanlar için değil, diğer insanlardan beklediğimiz bir şey için değildir veyahut insanlardan korktuğumuz için değil. Biz sırf Allah'tan korkarak, Allah'tan bir şeyler umarak Allah'a ibadet edeceğiz. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'in başka bir ayeti kerimede de şöyle buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. تَتَجَافَى جُنُوبُهُمْ عَنِ الْمَضَاجِعِ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ خَوْفًا وَطَمَعًا. Onlar korku ve ümit içinde Rabbine dua ederler.
Sahih bir ibadetin niteliklerinden sonuncusu ise Allahu Teala'nın rahmetini ümit ederek Allahu Teala'ya ibadet etmektedir. Allahu Teala bunları hakkında ise şöyle buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yercûne rahmetehu ve yehâfûne azâbeh. Onlar Allah'ın rahmetini ümit ederler ve azabından korkarlar. Bizler Allahu Teala'ya hem onu severek, hem onun rahmetini umarak ve hem de azabından korkarak ibadet ederiz. Aynı şekilde ihlassız bir şekilde yapılan ibadet de kabul edilmez. Kutsi bir hadiste geçtiği üzere Allahu Teala şöyle buyurmaktadır. Ben ortakların şirkten en müstahni olanıyım, yani en zenginiyim. Kim bir amel işler, bunu benden başkasını da ortak kılarsa ben onu ortağıyla, şirkiyle baş başa bırakırım. Allah korusun, eğer ibadetlerimize şirki bulaştırırsak sonumuz hüsran olur. Onun için yaptığımız ibadetler sırf Allah rızası için olması gerekir. İhlaslı bir şekilde gönlümüzü Allah'a verip Allah için ibadet etmeliyiz. İbadette en yüksek derece nedir? İbadetin en yüksek derecesi ihsan derecesidir. İhsan derecesine ulaşan bir kul, ibadette ihsanı tam olarak kazanmış demektir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunun hakkında ihsanı şöyle açıklamaktadır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Da'vahum el-ihsanu en la ta'budallaha keenneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yarake. Sadaka Resulullah. İhsan, Allah'ı görüyormuşçasına Allah'a ibadet etmendir. Zira sen onu görmüyorsun, o seni görüyor. Evet, her nerede olursak olalım, ibadet ettiğimizde Allahu Teala yaptığımız ibadetleri, yaptığımız fiillerin farkındadır ve görüyor, biliyordur. İbadetin adabları vardır. Aslında ibadetin en mühim edepleri şunlardır. 1. İbadeti sırf Allah rızası için yapmak. Çünkü ibadetin Allahu Teala katında kabul makbul olabilmesi buna bağlıdır. Salih bir imanla, ihlaslı bir niyetle Allah'a ibadet edeceğiz. İkincisi ise ibadeti devamlı yapmak. Hadis-i şerifin mealinden geçtiği gibi ibadetin Allah'a en makbul geleni az da bile olsa devamlı olanıdır. Namaz kılmak sadece bir kereye mahsus değildir. Oruç tutmak sadece bir kereye mahsus değildir. Zekat vermek sadece bir kereye mahsus değildir. Sürekli ibadet edeceğiz. Az da olsa devamlı olacak ve sürekli olacak.
Üçüncüsü ise ibadeti zamanında yapmak. Zamanında eda edilen bir farz ile kazaya bırakılmış bir ibadetin arasından çok büyük farklar vardır. Evet aziz kardeşlerim, sizin de bildiğiniz gibi ibadet üç kısma ayrılır. Bedenle yapılan ibadetler, namaz, oruç, dua, tefekkür, bu ibadetler bedenle yapılan ibadetlerdir. Ayet-i kerimede mealen duanız olmasa ne ehemmiyetiniz var buyurulmaktadır Cenab-ı Hak. İkincisi ise malla yapılan ibadetler, zekat, fitre, kurban kesmek. Bunlar mal ile yapılan ibadetlerdir. Üçüncüsü ise hem beden hem malla yapılan ibadetler, hac gibi ibadetler. Cenab-ı Hakk'ın hiçbir şeye ihtiyacı olmadığı gibi bizim ibadetlerimize de ihtiyacı yoktur. Asıl biz Cenab-ı Hakk'a, biz ibadete muhtacız. Nasıl ki bir doktor hastasına ısrarla ilaçlarını kullanmasını tavsiye ediyor ise aslında doktorun ilaca olan ihtiyacından dolayı değildir. Hastanın ilaca olan ihtiyacından dolayıdır. Eğer Cenab-ı Hak da bize ısrarla ibadet etmemizi emrediyor ise Cenab-ı Hakk'ın sümme haşa bizim ibadete olan ihtiyacından dolayı değildir. Bizim Cenab-ı Hakk'a, bizim ibadete olan ihtiyacımızdan dolayıdır. Hadis-i şerifin mealine geçtiği gibi müminin niyeti sahih, sadık, yolu ve gayesi ise sahih olursa bütün hayatı ibadete dönüşür. Başka bir hadis-i şerifte sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. İnnemel a'melu bin niyet, ameller niyete göredir. İnsanın niyeti ihlaslı olsa, niyeti Allah rızası için olsa, ne olursa olsun elini neye atarsa Cenab-ı Hak onu ona ibadet sayar. İbadet bize ne kazandırır? Gerçekten ibadet eden bir mümin, bir kul bunu düşünmesi gerekir. Evet, ben ibadet ediyorum. Niçin ibadet ediyorum? Kimin için ibadet ediyorum? İbadetin bana ne faydası vardır, bunu sorgulaması gerekir. Aslında ibadetin tek bir gayesi vardır. Allah'ın rızasını kazanmak içindir. İbadet sadece bu amacı yerine getirmek için yapmakla beraber hem kişiye ve hem de topluma bir takım faydalar sağlar.
İbadet insanın Allah ile ilişkisini güçlendirir. İbadet eden bir insan Allah ile ilişkisi güçlüdür. Allah ile diyaloğu güçlüdür. Sürekli Allah sürekli kalbindedir. Allah-u Teala sürekli aklındadır, zihnindedir. Hiçbir zaman Allah'ı unutmaz. İbadet insanın hayatına anlam katar. Evet, ibadet eden bir insan gerçekten de hayatında tat, lezzet bulur. İbadet eden bir insan dengeli ve huzurlu bir yaşama biçimi sağlar. İbadet iç huzuru sağlar. Evet, sadece huzur dediğimiz şey eğer dünya malı ile olsaydı veyahut zenginlik veyahut sağlıklı bir vücutla olsaydı dünyada nice kimseler vardı ki huzurlu olacaklardı. Ama maalesef gerçekten en büyük huzur ibadettedir ve bunu yapmak ve yaşamak lazımdır. İbadet insanın manevi yönden tedavi eder. İbadet insanın manevi ve ruhi dünyasını geliştirir. Nasıl ki bir insan hastalandığı zaman doktora ihtiyaç duyuyor ise veyahut bir ilaca ihtiyaç duyuyor ise işte ruhun da ibadete öyle ihtiyacı vardır. Ruh da ibadete böyle ihtiyaçlıdır. İnsanı yüksek ahlaki duygu ve tutumlara yöneltir. İbadet insana güzel alışkanlıklar kazandırır. İbadet eden bir insan her zaman güzel düşünür. İnsanlara güzel örnek olmayı düşünür, tavsiye eder. İbadet insana sabrı ve diğerkamlığı öğretir. İbadet eden bir insan sabırlıdır. Sabırlı davranır. İnsanlara kendini düşündüğü gibi başka insanların çıkarını da düşünür. Diğerkamlığı çok iyi bilir. İbadet insanda güven duygusunu geliştirir. İbadet eden bir insan hem kendine güvenir ve hem de Rabbine güvenir ve hem de karşındaki insanlara güven duygusunu verir. İbadet insanda sorumluluk bilincini geliştirir. İbadet eden bir insan sorumluluk altında olduğunu ve sorumluluk sahibini olduğunu bilir. İbadet insanı kötülüklerden alıkoyar, masiyetlerden alıkoyar. İbadet eden bir insan bir masiyet işlediği zaman, bir günah işlediği zaman hemen tövbe ve istiğfar eder. Vicdan azabı duyar, vicdan azabı çeker. İbadet bireyin toplumsallaşmasında katkıda bulunur. Evet, gerçekten bir toplumun ayakta kalabilmesi için ibadete çok ihtiyacı vardır. Her şeyden önce ibadete ihtiyacı vardır. İbadet toplumda yardımlaşmayı teşvik eder. İbadet eden bir toplum, ibadet eden bir insan yardımlaşmayı sever, merhametli olur, insanlarına elini uzatır, yardım eder.
Evet aziz kardeşlerim, sohbetimizi burada noktalıyorum. Cenab-ı Hak yaptığımız sohbetleri, yaptığımız çalışmaları dergâh-ı ilahinden kabul ve makbul buyursun. Allahu Teala bu sohbetleri yapmaya vesile olan kardeşlerimizden, hocalarımızdan razı olsun. Allahu Teala bizi rahmetinden, merhametinden, cennetinden, cemalinden mahrum eylemesin. Bize dünyada ve ahirette mutluluklar ve güzellikler ihsan eylesin. Da'vahum fiha subhaneke Allahümme ve tahiyyatuhum fiha selam ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.